Düşük karbonhidratlı yüksek yağlı ketojenik diyet sosyal medyada hızlı ve etkili bir kilo verme yöntemi olarak tanıtılıyor. Yıllarca tartışma konusu olan ketojenik diyet bazı araştırmacılar tarafından desteklenirken diğer araştırmacılar tarafından önerilmiyor. Ketojenik diyetin kilo verdirmesi kulağa hoş gelse de bunun detaylarını bilmeden başlamamız pek mantıklı olmaz. Bu yüzden şimdi ketojenik diyetin tam olarak ne olduğunu ve nasıl işlendiğini biraz anlatalım. Ketojenik beslenme şu an bir diyet olarak popüler olsa da aslında bin dokuz yüz yirmi yıllarında çocuklarda epilepsi nöbetlerini azaltmak için geliştirilmişti. Ketojenik diyet düşük karbonhidratlı, orta değerlerde protein miktarı ve yüksek yağ miktarı olan bir diyet olarak tanımlanıyor. Dengeli beslenmemiz için bir günde öğünlerimizin yüzde elli beşi karbonhidrattan, yüzde yirmisi proteinden ve yüzde yirmi beşi yağdan oluşması önerilirken ketojenik diyette bu değerler tamamen değişiyor. Bu beslenmede öğünlerin yüzde beşi karbonhidrattan, yüzde yirmisi proteinden ve yüzde yetmiş beşi yağdan oluşmakta. Gördüğünüz gibi protein miktarı aynı kalıyorken karbonhidrat değeri en düşük seviyeye getiriliyor ve bunun yerine yağ tüketiliyor. Protein limitine gelince her bir pound vücut ağırlığı için bir gram hesaplanmalı, ağırlık antrenmanı yapan bireyler için ise bir nokta beş gram olarak hesaplanmalı. Karbonhidratlardan dönüştürülen glikoz, vücudumuzun kullandığı temel enerji kaynağıdır. Ketojenik beslenmede bu enerji kaynağı yani karbonhidratlar az önce gördüğünüz gibi büyük ölçüde sınırlandırılır ve bu şekilde vücudunuz karbonhidratlar yerine başka bir enerji kaynağı kullanmasına yönlendirmiş oluyorsunuz. Karbonhidrat eksikliği yüzünden glikojen depoları tükeniyor ve tükenmesi ardından metabolik değişiklikler oluşuyor. Vücudun enerji ihtiyacı karşılanmadığı için ek enerji kaynağına gerek duyuyor. Karaciğerimiz bu sayede tüketilen ve birikilen yağlarımızı keton denilen moleküllere dönüştürür ve vücudumuz bunu enerji kaynağı olarak kullanmaya başlar. Bu sürece ketozis denir ve ketojenik diyetin amacı da bu ketozis durumuna ulaşmaktır. Ketozise girmek için önemli üç şart vardır. İlk olarak karbonhidratlar limiti aşılmamalı. İkinci önemli şart ise protein limitinin aşılmaması. Eğer siz gereğinden fazla protein tüketirseniz vücudunuz proteini glikoza dönüştürüp ketonlar yerine glikoz kullanmaya başlar. Yani ketoziste olmuş olsanız bile vücudunuz tekrar temel enerji kaynağını kullanır. Ketojenik yüksek yağ miktarından oluşan bir diyet olması sınırsız yağ tüketilmeli anlamına gelmez. Çünkü gereğinden fazla yağ tüketmeniz tekrar yağ olarak depolanır ve kalori açığı oluşturulmazsa kilo verilmesi mümkün değildir.
Ketozis vücutta biyolojik bir işlemdir ve işlenmesi için makro değerleri tam doğru oranlarda olması gerekiyor. Yeterince yağ tüketilmezse veya karbonhidrat ve proteinden dolayı vücutta fazla glikoz bulunursa vücut ketozise giremez. Makro değerleri tam doğru oranlarda olursa ancak o zaman ketozis durumunda olup vücudumuz ketonları kullanır. Makro değerlerini saymayıp sadece düşük karbonhidrat ve yüksek yağ tüketerek de kilo verilir. Fakat kilo vermeniz ketozis olma durumundan değil, kalori açığında olmanızdan oluşuyor. Sonuçta gün içerisinde yediklerinizin yarısı karbonhidrattan oluşuyorken bunu en az yarıya indirmek yağlarla değiştirilse bile toplam kalori alımını azaltıyor. Yağın ön planda olmasından dolayı her öğünde yağ tüketilmeli. Diyetinizde toplam tükettiğiniz kalori miktarı bin sekiz yüz olmuş olsa bin üç yüz elli kalori yağdan, üç yüz altmış kalori proteinden ve doksan kalori karbonhidrattan oluşur. Yağın bir gramı dokuz kalori olduğuna göre yüz elli gram yağ tüketilmeli ve diğer iki besin gruplarda bir gram dört kalori ettiğine göre bu sayede protein doksan gram ve karbonhidrat yirmi üç gram olmaktadır. Ketojenik diyette kırmızı et, yağlı balık ve tavuk, tam yağlı süt ürünleri ve peynirleri, ceviz, fındık, fıstık ve badem gibi kuru yemişler tüketilir. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, kakao yağı, hurma yağı, palm yağı gibi çeşitli yağlar da tüketiliyor. Ekmek, pilav, makarna gibi tahıl ürünleri, meyveler, sebzeler ve şeker içeren besinler çok düşük sayıda tüketiliyor. Ketojenik diyetin tercih edildiği en önemli sebeplerden biri kilo kaybına yol açması. Yüksek yağ tüketmek daha fazla tokluk hissettirdiği için iştahın azaldığı görülmüştür. Bunun yanı sıra kan basıncı, yüksek yoğunluklu lipoprotein kolesterol yani iyi kolesterol, trigliseritler, glisemi, glikozillenmiş hemoglobin, insülin ve C reaktif protein üzerinde olumlu etkileri görülmüştür. Bu faydalar ama sadece kısa vadeli çalışmalar üzerinde görülmüştür ve bir senelik uygulamada başka diyetlere göre kilo kaybı neredeyse aynı kalmıştır. Ketojenik diyete başladıktan sonra yorgunluk, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı, kusma ve kabızlık gibi semptomları kapsayan keto gribi ortaya çıkar. Vücut düşük karbonhidrata uyum sağladıktan sonra semptomlar genel olarak birkaç günle hafta sonra düzeliyor. Araştırmalara göre ketojenik diyet uygulayan insanlarda klasik diyet uygulayan insanlara göre düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterol yani kötü kolesterol düzeylerinde daha fazla artışa sahipti. Farklı analizler karşılaştırıldığında ketojenik diyetin sürdürülebilir olmadığı görülüyor ve hatta bu nedenden dolayı araştırmaya katılanların büyük bir kısmı diyeti bırakması yüzünden araştırmalar sınırlı ve kısa vadede olmuştur. Ayrıca çok sürdürülebilir olmamasından dolayı kaybedilen kiloları geri alma olasılığı artar. Peki sürdürülebilir olmamasının nedenleri nelerdir?
Sürekli makro hesaplaması yapmanız gerektiği gibi her gün ve her öğün yediklerinizin karbonhidrat ve protein oranına dikkat etmeniz gerekecektir. Protein ne az ne de çok olmalı ve karbonhidratlar limiti aşılmamalı ki bunu yapabilecek kadar disiplinli ve iradeli olsanız bile sizi fazlasıyla yorabilir. Bütün karbonhidratlar kısıtlandığı için yiyebileceğiniz besinlerde seçeneğiniz fazla yok. Çeşitli beslenmek yerine sürekli aynı besinleri yemeye yöneliyorsunuz. Karbonhidratlar kısıtlandığından dolayı başkaları tarafından veya dışarıda hazırlanan yemekleri yemek neredeyse imkansız oluyor. Yemeğe çağrıldığınızda reddetmeniz gerekiyor. Ailenizle veya arkadaşlarınızla beraber yemeniz zorlaşıyor. İster istemez bu konuda yalnızlaşıyorsunuz ve bu sizde daha fazla stres oluşturabiliyor. Ayrıca sürekli makro hesaplamak ve birçok besini yiyememek gibi birçok etken stres oluşturur ve yeme davranışlarınızı olumsuz bir şekilde etkiliyor. Bunlar ketojenik diyete bağlı kalmakta daha da zorlaştırır. Meyve ve sebzelerde bulunan vitaminler ve minerallerde eksiklik oluşmasının ihtimali yüksek oluyor. Özellikle vitamin B bir, vitamin A, vitamin E, vitamin B altı, folik asit, kalsiyum, magnezyum, demir ve potasyum gibi vitaminler ve minerallerde eksik oluşabiliyor. Tabi bu sayede meyve, sebze ve tahıllarda bulunan lif bu beslenme yüzünden lif ihtiyacı yeterince karşılanmayabilir. Yeterli lif tüketmek sindirim sistemimize faydalı olduğu gibi kanser veya kalp ve damar hastalıklarına yakalanmanın riskini azaltır. Faydaları incelediğimizde ketojenik diyete başladıktan sonra ilk altı ile on iki ay içinde kan basıncında, trigliseritlerde ve glikolize hemoglobinde geçici düşüşlerin yanı sıra yüksek yoğunluklu lipoprotein kolesterol ve kilo kaybında faydalar gözlenebilir. Daha fazla araştırma bulunmadığı için belirtilen etkiler on iki aylık uygulamadan sonra görülmemiştir. Diyetin iyi kolesterol üzerindeki olumlu etkisine rağmen aynı zamanda kötü kolesterolde artışlar gözlenmemiştir ki bunlar kardiyovasküler risklerin artmasına neden olabilir. Ek olarak ketozisi sürdürmek için gereken diyet kısıtlamaları sürdürülebilir olmamasına yol açabilir. Vücudun enerjisi tamamen tükenirse alternatif enerji kaynağı olarak kullanılan yağ, ketojenik diyetin amacıdır. Hayatta kalmamızı sağlayan bir yedek sistem olarak görüldüğü için bazı doktorlar tarafından diyet olarak kullanılması uygun görülmüyor. Sonuç olarak uzun vadede faydalı olup olmadığına dair yeterince bilimsel araştırma bulunmadığı için bu diyetin önerilip önerilmemesi tartışılır. Faydaları ve zararları konusunda yeterli bilgi bulunmuyor. Artılarını ve eksiklerini öğrendiğinize göre bu diyete başlamak tamamen sizin kararınız olmalı. Bundan dolayı kendi yorumumu eklemeyerek sadece bilimsel verileri paylaşmayı doğru buldum. Ama tabii bu konuda sizin bu diyet hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Ketojenik diyetle zayıfladıysanız deneyimlerinizi lütfen yorum kısmında paylaşın. Ve tabii edindiğiniz bilgileri beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenin, abone olun ve ilgisini çekebilecek insanlarla paylaşın. Bu sayede daha fazla diyet videoların, sağlık ve spor bilgilerin paylaşılmasına destek olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.